Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Umut Kardeş. One Man Squad videosunda sizlerleyim. Bakalım buradan birincilikle çıkarsak mükemmel bir, hatta ikinci olursam da atacağım. Ne kadar başarabiliriz bilmiyorum. İlk video denemem bu. Oynayabildiğim kadar oynayacağım gücüm yettiğince. Gideyim bakayım şu dükkana. Para da vermedi anasını satayım. Allah razı olsun ben. Allah. İyi geldi. Bu markete mi geldiler acaba? Lan. Neyin var lan? Abi bota da A K vermiş hem. Şaka mı yapıyorsun oğlum? At lan drop'u bana. Adam gelsin. Abi markete gideceğim. Attın mı lan? Atmadı şerefsiz. Aklımı aldım be kardeşim. O ne lan? Çok ince. Oğlum buralarda çok tehlikeli yerler ha. Ama gideceğim.
Oğlum başka bir manyak yok mu buraya gelen? Yok herhalde. Oğlum sen drop'u alıp öylece kaçabileceğini düşündün. Bak. O drop'a bakarım ben. Okey. Bota bak, M G falan almış. Bayağı kasıyor ama. Bayağı kasıyor. Nereden geliyorsunuz abi?
Ver oğlum o A V M'yi. Abi ne oynuyorum be. Yemin ediyorum. İyi, fazla mermilerini harcamamışsın. Aferin. Çok güzel. Şu mavi bina gayet güzel yer. Oy, yok oldu oyun. Ayık olun oğlum. Sprey manyağı yaparım oğlum hepinize. Yayan devam abi. Bu saatten sonra korkmam ben. Ee, her türlü bu win'i alırız ya. Bence. Şurada bir ağrı kesici. Çok açıkım ama. Abi sanırım adam orada ya. Sanırım adam orada merdivenlerde pusmuş, birinciliği oynuyor. Şu mavi bina benim için çok iyi <clears throat> diye düşünüyorum. Evet.
Abi nereden çıkacağınızı gerçekten çok merak ediyorum ya. Yok abi ben birinciliği hayatta riske atmam. <clears throat> Şuradan bir yiyelim. Şuradan bir yiyelim. Arkaya drop düşmüş ama bu saatten sonra drop'u almaya geleceklerini düşünmüyorum. Allah Allah. Açar mısın o kapıyı? Tavanda gezer misin? Abi diğeri nerede? Tamamen içgüdüsel. Sen gerçekten bu eve mi girdin? Zorlu. Okey baba. Son adam. Let's go. Şimdi son adam neredesin? Oğlum çok güzel fight daha.
Evet. Alanda daralmıyor anasını satayım. Daralsana çocuğum. Abi ben bu oyunu riske atmayacağım. on bir kilim var. Güzel kilim var. Kayıttayım da. Of. on numara beş yıldız. Okey. on beş saniye. Riske atmayayım değil mi lan? Hadi bakayım aslan parçası. Çok güzel maçtı. Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sabırsızlık yapmak istemedim. Çünkü videoyu yakmak istemedim. on iki kill. Güzel. Hasarımıza bakalım. Hasarımız da güzel bir hasar vermişizdir diye düşünüyorum. Hmm. Bakalım. Devam et. Evet arkadaşlar, on iki kill bin beş yüz yetmiş hasar. Gayet güzel bir maçtı. Ee, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.